Merhaba arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bim 12 Mayıs 2023 kataloğu, 12 mayıs bim, tekli sunumla inceliyoruz. LG 50 UHD Smart TV 10.099 lira. RKS katlanabilir Smart Kick Scooter 5999 lira. Dijitsu A11S 4 GB 64 GB cep telefonu 2499 lira. Üçgen Zigon sehpa seti 279 lira. Polisan Aqua tavan boyası 10 kilogram 259 lira. Polisan Aqua iç cephe beyaz plastik boya 10 kilogram 199 lira. Joyplus katlanabilir ışıklı baston 169 lira. Polosmart saç sakal düzeltme makinesi 159 lira. Polosmart akım korumalı priz 134,50. Çift kanat sineklik 27 lira. Tek kanat sineklik 15,75. Kumtel hamur makinesi 1599 lira. Berlin düdüklü tencere seti 449 lira. Tefal wok tava 28 cm 359 lira. Tefal tava 32 cm 329 lira. Tefal tava 24 cm 239 lira. Mehtap ezme karnıyarık tenceresi 319 lira. Mehtap ezme derin tencere 279 lira. Mehtap ezme tava 169 lira. Bonera tava seti 2'li 249 lira. Benante yuvarlak sunum tepsisi 42,50. Polarina pasta servis seti 189 lira. Polarina 2 katlı kurabiyelik 119 lira. Polarina ayaklı kek tabağı 109 lira. Polarina çay tabağı 6'lı 85 lira. Polarina cam kase 3'lü 49 lira. Benante 11 parça kahvaltı seti 299 lira. Benante bambu standlı porselen fincan seti 289 lira. Benante fanuslu kahvaltılık 209 lira. Kuklav yuvarlak kelepçeli kek kalıbı 159 lira. Kuklav muffin kek kalıbı 79 lira. Paşabahçe desenli Allegra meşrubat bardağı 470 cc 75 lira. Paşabahçe desenli kapaklı sürahi 1180 cc 42,50. Glass in Love cam kupa 260 ml 42,50. Glass in Love cam lokumluk şekerlik 220 ml 34,50.
Lav baharatlık 290 cc 24,50. Naturalo ve dikdörtgen akasya sunum tabağı 69 lira. Naturalo ve yuvarlak akasya sunum tabağı 69 lira. Naturalo ve oval akasya sunum tabağı 69 lira. Büyük kalançoe 25 lira. Hayortia kaktüs 19,50. Molinella çift kişilik nevresim seti 269 lira. Molinella tek kişilik baskılı pike 125 lira. Molinella çift kişilik fittet çarşaf 109 lira. Molinella yastık kılıfı 59 lira. Ev giyim takımı 165 lira. Kısa kollu pijama takımı 149 lira. Kadın krokodil omuz çantası 139 lira. Kadın krokodil cüzdan 89 lira. Sandalye minderi 39,50. Tek fiyat karma yazlık terlik 39,50. Ören bayan yazma 34,50. Dekoratif büst çiçek 24,50. Kokulu defter 19,50. Altın başak yazma ipliği 5,50. Happy Life telefon tutucu 4,50. Hisan katlanabilir kaydırak 359 lira. Hisan tahterevalli 299 lira. Hisan 3 tekerlekli ilk bisikletim 199 lira. Ağlayan bebek 129 lira. Römorklu traktör 119 lira. Yükselen Zeka Mucit Karınca Yazasil kitaplar 3'lü 119 lira. Eğitici bloklar 80 parça 69 lira. Oyuncak şehir araçları 69 lira. Aslan ve İbi Yapboz 49,50. Oyun hamuru matı hayvanlar 49 lira. Matchball tekli arabalar 35 lira. Krom renkli balonlar 5'li 12,50. Dietsu DB100 tezgahaltı buzdolabı 2699 lira. Kumtel siyah cam ankastre set 3999 lira. Dietsu 32 Android LED TV 2799 lira. Kumtel dijital yağsız fritöz 5.5 litre 2099 lira. Kumtel yağsız fritöz 5.5 litre 1799 lira. Eyfer Chefs blender seti 449 lira. Saklama kabı 149 lira. House pratik şarjlı mini rondo 129 lira. Naturalo ve desenli bambu kesme tahtası 99 lira. Okyanus Home Gold çok amaçlı organizer 89 lira. Yemek kaşığı çatalı 6'lı 89 lira. Tatlı kaşığı çatalı 6'lı 75 lira. Saban kapaklı çok amaçlı kova 75 lira. Süngerlikli sıvı sabunluk 55 lira. Kapaklı mikser kabı 34,50. Chefs meyve bıçağı 29,50.
Kare badye 27,50. Kapitoneli çok amaçlı yatak yatak örtüsü 179 lira, kapitoneli çok amaçlı yatak yatak örtüsü 149 lira, çift kişilik baskılı pike 149 lira, jüt paspas 279 lira. Robot süpürge 2999 lira.